Bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Gel lan zombi. Seni bir keseyim. Yaren.
Efendim abla ne oldu?
Yaren yardım et. Zombiyle kavga ediyorum. İşte zombiyi bir keselim.
Geliyorum geliyorum. Altay yani ne hallere düşürdün bizi.
Ne yapalım? Aa, ölüyorum. 1,5 kalbim var.
Ay geldim geldim yani dayan.
2 kalbim. Ona kaçıyorum.
Aa ama dayan bir ya.
Abi nasıl dayanıyorum? 2 kalp.
Ya. Ama şunu halledelim de
Yeter. Şu ölüyor. Şu ölüyor.
da boğulursun bakalım.
Ay öldüm be.
Hadi öl.
Hadi zırhlarını paylaşırız.
Tamam da hele bir ölsün de sonra. Peki sen önümden. Canına.
Dur ben gelip şimdi şunu gebertirim. Kaç kaç, ben gelip onu öldüreceğim.
Sen kimsin? Öldürdüm.
Tam zırhlarını al.
Aldım şu ayakkabıyı da alayım. Ay baksana beni düşürdüğün hallere.
<laughs>
Gel evime gel.
Yerden. Gel sana hediye beni kurtardığın için.
Ay şunu da yiyeyim de.
Gel gel hediye vereceğim.
Evim ateş kapımı çalarak gir bu arada.
Tamam. Tık tık. Anam.
Geldim geldim.
Tık. Al sana hediyem.
Ha, geç hele içeri.
Al beni kurtardığın için demir pantolon.
Geç istersen artık içeriye.
Balkon şurası. Hadi ben üstlük istiyorum. Üstlük ve pantolon.
Bana ne kal? Ha, doğru tamam. Yalnız pantolon yok. Kask ve şey var, ayakkabı.
Tam ayakkabıyı ver.
Böyle. Büyüsüz bu arada bu.
Olsun.
Bana da.
Sende de bir tane büyülü olacak, bir tane büyüsüz.
Bir dakika bak. Gel gel gel.
Geldim.
Bende bir tane daha var bundan. Al bunu giyin.
Niye bana? Niye?
Bende var.
Ama ben böyle olmuş olurum. Dur dur. Bak. Evet arkadaşlar, niye kan Styles'i sesini aldım çünkü ona hayranım. Ben ona kanalıma aboneyim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar diyorlar ki saat akşam tam 12'de burayı canavarlar basacakmış diyorlar.
Alın bak senin burada ağzını sıçarım ha zombi. Abi bunlar çok güçlü ya.
Tabii ki de güçlüler. Tabii ki de güçlü olur.
Herobrine'ın adamları gidin lan.
Arkadaşlar altın yanına gidelim.
Evet işte bu.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum ki.
Ve
Evet arkadaşlar şimdi. Bir dakika. Yani sakın oraya gitme.
neresi?
Burası.
Sen yine de gitme. Orası gizli bir yer.
Aa,
Yani dipsiz kuyuya düştün.
yardım edin.
Taşı kıracağım. Çıkmaya çalış. Taş olamaz, taş kırılmıyor.
Aa, yardımınızı edebilsem. Hayır.
Taş kırılmıyor. Yani çok üzgünüm. Ve kırdım.
Ana.
Yani bir daha bilmediğin yerlere geçme lütfen.
Öyle mi Altay?
Bak orası dipsiz kuyuymuş. Biz de bilmiyoruz.
Bana trip yapmana gerek yoktu.
Yani trip yapmadım. Neyse madene inelim mi?
İn sen.
Niye?
Ben gelmeyeceğim.
Demir bulmayacak mı?
Bulurum ya. Zaten kılıcım falan yok.
Aa, bende demir kılıç var. Ben kendime yaparım buldum demirlerle. Sana da bulduğum demirlerle de bize tam zırh yapalım.
Peki Altay bize kazma lazım değil mi?
Ben kendime taş kazma yaptım ya.
Bende yok.
Tamamdır.
Dur ben yaparım kendime.
Al şu tahta kazmayı, taş kaz.
Dur dur dur. Dur.
Al. Ha bir de arkanda o kırıl.
Dur. Tamam ben iki tane yaptım taş kazmayı.
Tam arkanda kırılmış yerde kılıç var, git onu al. Senin olsun.
Aha burada. Teşekkürler. Hadi gel gidelim.
Değil. Ben biliyorum. Bak şimdi. Gel gel. Şu caminin şu altındaki iki yer var ya, şu iki taş. Sen şurayı ara. Şu iki taşlı. Ben de şu yeri arayacağım.
Tamam ben buraya. Burada şey var, canavar.
Kömür niye almadın ki?
Bir tek küçük. Öldürdüm.
Ay. Köylü koruyacağım seni, bekle. Gel lan ben seni.
Arkadaşlar burada canavar var. Çok dikkatli olmam lazım.
Köylü kurtardım seni.
Altay benim burada canavarlar var.
Niye hemen geçtin? Kaç hemen, kaç, saklan. Bir kendini bir şeyle kapat orada.
Aynen.
Ben de hemen kömür toplayıp yanına geleceğim. Kazmayla onların kafasına vuracağım.
Bay bay.
O köylü.
Pitbull'u kapatayım. Pitbull'u kapat. Pitbull'u kapat. Altay.
Evet arkadaşlar, akşam yeniden açacağız, merak etmeyin. Değil mi Yaren?
Evet ya.
Abi benim etrafımda tomurcuk dönüyor ya.
Kapattığından.
Evet.
Tamam.
Abi etrafımda tomurcuk dönüyor.
Şimdi arkadaşlar ilk başta şuradaydı.
Evet. Ben demir... Aha demir buldum.
Tamam sessiz ol.
Evet arkadaşlar. Şuralarda da olacak.
Sessiz ol bir.
Up.
Başka yok. Evet, başka yok. Burada demir. Geleyim mi yanına?
Arkadaşlar hayır. Ne güzel Altay demir buldu.
Yalnız orada demir var ki senin olduğun yerde.
Yok işte.
Nereden biliyor?
Yok.
Gel oradan çık. Bak ne yapacağım. Gel. Kaç şuraya alta doğru. Gel.
Bana demir.
<laughs>
Oha çıktıkça çıkıyor.
Aa, ben burada da buldum.
Aa!
Su mu? Abi su var.
Ben bu demirleri almadan buradan gitmem.
Suyu kapa suyu.
Dur hele dur, şu demiri de aldım. Oha var burada da. Dur şunu da alacağım.
Tamam.
Tamamdır. Çık çık çık. Çıkamıyoruz. Dur suyu kapatayım. Lan.
Abi oradan da su geldi.
Arkadaşlar nasıl bir şey?
Buldum. Gel.
Gerçekten.
Gel hatta bak sana ne göz.
Kaç demirin var? 6 benim.
14.
Dur ben buralayım.
Gel. Ama sen burayı kazmışsın. Gel gel. Ben bir yer daha biliyorum.
Ay.
Kır.
Yağmur yağıyor arkadaşlar.
Gel.
Dur altı orada yok lan, köylüymüş, koyunu gördüm de.
Takip. Gel bak sana ne göstereyim. Şu ev var ya önümüzdeki. Şu.
Hı.
Gel.
Onun için mi burada?
Hayır. Bak. Şu yer. Hani şu yeri.
Evet.
Şurayı kır ve alta doğru in ve orada demir bulacaksın. Ama mum da kat ki gör.
Benim mumum yok.
Bu ne?
Ha? Ama yok şu an Altay demir. Aha buldum.
Bak. Ben de buldum.
Sen çok yılansın ha.
Ben ezbere biliyorum buraları. Birkaç bildiğim yer daha var.
Daha var mı bunun altında?
Yok. Ama elmas var.
Oha.
Onun için ama elmasları söyleyeyim mi? Yok artık orada yok.
Tamam şuralara kırayım gelin. Bakayım kaç tane olmuş? 14 tane. Evet.
Gel hadi. Ben oraya atlasam ölürüm, geberirim ha.
Topraklarla çıkayım. Geliyorum geliyorum.
Abi korkuyorum düşerim diye oraya.
Senin fırının var. Yani ben fırın yaptım bize. Dışarı kattım ben demirleri onun içine kattım. Kaç tane kameram, çok az kömürüm var. Onun için gideyim. Şey yapayım bari.
Geldim alta geldim.
Şöyle bir balta yapayım bize. Niye biliyorsun, odun lazım. Bana 6 tane taş lazım.
Evet arkadaşlar, içinde demirlerimi ısıtacağım. Koydum, 35 tane oldular.
Gel. 2 tane şey yaptım.
Evet arkadaşlar, buradaki şeyler.
Al. Balta, odun toplayacağız.
Evet arkadaşlar, bir videonun
Daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız.
benim yok Altay kanalımda göreceksiniz. Gel benim evime girelim hemen ilk. Balkona çıkalım. Balkonda çok güzel gösteriyor gel. Buradaki balkona geçelim, kapılar kapalı.
Evet. Evet arkadaşlar. Videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve benim kanalıma da abone olun.
Hepiniz.
Alt açıklama kısmına koyacak.
Açıklama kısmına yazacağım. Evet.
Bye.
İyi.